Herkese selamlar. Ne yapıyorsun diye soruyorsanız aynı soruyu ben de kendime soruyorum. Şu anda Londra Stansted Havaalanı'ndayım. Eve döneceğim ama eve dönmeden önce bir video çekmek için kardeşime söz verdim. Bok yiyen kardeşim son 3 yıldır bana video çek, video çek, video çek, video çek, YouTube'a koy diye beynimi yiyor. Artık en fazla ısrarlarına dayanamayıp dedim ki tamam, bu sefer deneyeceğim. Çenesini susturmak için. <laughs> Nasıl olur bilmiyorum. Ha diyorsanız ki bir sen eksiktin, sen de geldin, tam oldu, ben de aynı fikirdeyim sizinle. Neyse, az önce Ankara'dan geldim. AJet ile berbat bir uçuştu. Ki bundan 6 ay önce AJet'le Ankara'dan döndüğümde kendi kendime yemin ettim. Bir daha sittin sene o havaalanına binmem diye, havayoluna kullanmam diye. Ama büyük lokmaya büyük laf konuşma diye haybeye söylemişler. <laughs> Züke züke bindim. Sol tarafımda bir tane adam herhalde bir telekomünikasyon firmasında çalışıyor. Daha doğrusu hangi firma olduğunu biliyorum da şimdi boşu boşuna markayı falan söylemeyeyim. Sağ tarafımda da 70'lerine dayanmış bir tane amca. Yol yaklaşık 3 saat 20 dakika sürdü. Burnunu kaç kere karıştırdığını benim haddim hesabım yok. Dönüp mal mal bana bakmasını mı istersin? Bulmaca çözerken dışarıyı izleyip fotoğraf çekmesini mi istersin? Bir de böyle bir şey vardı. Kendi kafasını böyle astığı bir işte cüzdanlık şey gibi bir şey. İçerisinden bir şey çıkartırken bana böyle gizli gizli bakıyor. Bakma bakma, ne varsa sanki şey var içerisinde. <laughs> Paranı mı çalacağım? Ha bu arada parmağım girip girip duruyor, bakıyorsunuz. Her gurbetçinin yaptığı gibi kuvvetle muhtemel ben de her Türkiye'ye gittiğimde bütün sağlık şeylerini tek bir seferde çıkarmaya çalışıyorum. Dün 20'liğim çekildi ama acayip iyi bir dişçi buldum. O yüzden adam tek seferde zank diye çekti. Hiçbir problem yok. Parmağımda 4 aydır bir ağrı vardı. Hem sağımda hem de solumda. Maşallah cyborg vaziyette Londra'ya geri dönüş yapmış bu. <laughs> Onları hallettirdim hastanede. Check-up'ımı yaptırdım. Çok güzel kalbimde aritmi çıkmış. Yaşımı sormayın şimdi, hiç ne yeri ne zamanı. Oraya girmeyeyim. İlerleyen videolarda oraya zaten yavaş yavaş gireceğim. Aslında ben bugün size neyi anlatmak istiyorum? Buradan Londra'ya nasıl gidersiniz? Ben bunu ilk kardeşim bana söylediğinde saçmalama dedim. Yani herkes buradan Londra'ya nasıl gideceğini bilir. Ama eğer özellikle ucuz hava yollarını kullanıyorsanız, örneğin Ankara'dan Londra'ya geliyorsanız, AJet Stansted Havaalanı'nda duruyor. Stansted Havaalanı'ndan birkaç şekilde gidebilirsiniz. Taksi alabilirsiniz, Uber alabilirsiniz, götünüzde patlar. Ha kaşınıyorum ben diyorsanız ayrı konu, <laughs> sizi harcama limitinizle baş başa bırakıyorum. İkincisi Stansted Express alabilirsiniz. Bu tek yönlü giden bir tren. Buradan sadece yanılmıyorsam bir ya da iki durakla durarak 25 pound'a tek yön gidebiliyorsunuz. Ama bunu daha erkenden alırsanız 25 pound çift yön alma şansınız var. Ben onu yapmadığım için bugün tek yön benim bir tarafımda patladı. 25 pound ona vereceğim. Durduğu istasyonlar buradan çıkıyor. Tottenham Hale'de duruyor. Victoria Station'da duruyor. Pardon, Victoria'da durmuyor. Tottenham Hale Station'da ve Liverpool Street'te duruyor. Bunların hepsi buradaki metro hatlarının adları. Yani daha doğrusu Liverpool Street bir istasyonun adı. Oradan bir sürü farklı hat geçiyor. Tottenham Hale'den Victoria Line diye adlandırılan Victoria hattı geçiyor. Ki ben Stansted Express'e binip, yani aslında trene binip Tottenham Hale'de inip oradan metro alacağım. Londra'da metroyu tube diye çağırıyor herkes. Ben Londra'ya taşınalı 13 yıl oldu. 2,5 yıl New York'ta yaşadım ve bir yıl öncesinde tekrardan Londra'ya geri yerleştim. Son bir yılda şimdi özel bir şirkette satış tarafında çalışıyorum. Ama onun dışında derseniz ki işte bu video hikayesi ne alaka? Benim en büyük hobim gezmek. Yani 3 kuruş param da olsa ben onu gezmeye yatırıyorum. Ki Londra'nın avantajı aslında özellikle bu ucuz hava yollarıyla sağa sola gidebilme şansınız var. Avrupa içerisinde, Avrupa dışında olabildiğince önden bütün her şeyi planlayarak otel, uçak olabildiğince gezmeye çalışıyorum. Ki buna size bu trikleri de anlatacağım ama diyeceksiniz ki ulan oğlum zaten Londra'da yaşıyorsun, biz İstanbul'dan nereden gideceğiz? Haklısınız, dibine kadar haklısınız. Ama olur da hani buraya gelip buradan başka yere geçme şansınız olursa da en azından aklınızda fikir olmuş olur. Bütün bu aslında video hikayesi de buradan çıktı. Ben size tatil anılarımı anlatacağım. Tatillerle ilgili tatillerimi nasıl planladığımı, bütçeyi nasıl daha ucuza getirebildiğimi, onun dışında da günlük gıybetlerimi, konuşmalarım üzerinden geçeceğim. Kanalımı her jenerik konuşmada yapıldığı gibi lütfen takip edin, <laughs> ekleyin, like edin. <laughs> Severseniz, sevmezseniz hiçbir şekilde hiçbir şey için zorunluluğunuz yok açıkçası. Şu an ben Stansted Havaalanı'ndayım. Dediğim gibi birazdan yolculuğumuza sizinle başlayacağız. Size otobüs biletinin de nasıl alındığını göstereceğim. Daha içeriden çekemedim videoyu. Çünkü daha ilk defa olduğu için güvenlikten geçtikten sonra, yani sınırı geçtikten sonra o bagajları aldığınız yerde aslında Stansted Havaalanı'nın içerisinde yine eğer trenle gitmek isterseniz tren için biletinizi alabileceğiniz bir tane desk var. Eğer diğer alternatif otobüsle gitmek isterseniz bu National Express. Onun fiyatı daha uygun. 17 pound'a buradan 45-50 dakika içerisinde siz Victoria Station'a gidebiliyorsunuz. Yani Victoria durağına götürüyor sizi. Gene Victoria durağından da siz metro alıp metro ile devam edebilme şansınız var ama Londra'da hangi bölgeye gideceğiniz çok önemli. Eğer ilk önce bu bölgeyi saptarsanız hangi yolla Stansted'den Londra'ya ineceğiniz daha çabuk çözülmüş olur. Dediğim gibi Stansted Express tek yön 25 pound, fakat eğer bunu çok önceden yaparsanız çift yön 25 pound alma şansınız var. Son dakika alırsanız da National Express 17 pound civarında. Gününe göre değişiyor. Online alabiliyorsunuz ama buradaki desklerden de alabiliyorsunuz. Ben hem size buradaki deskleri göstereceğim hem de online nasıl Stansted Express'ten, yani trenden biletimi aldığımı anlatacağım. Sizi tüm yolculuk boyunca evin olduğu yere kadar götüreceğim. Ben 3. bölgede, yani Zone 3'te Güneybatı'da SW diye geçiyor. Wimbledon'da oturuyorum. Wimbledon, daha doğrusu Şemsiye. Wimbledon'un altında Southfields var. Bu Southfields'te bütün bu tenis maçlarının olduğu yer. Size bir sonraki videomdan da kapıdan olmak suretiyle, çünkü 400 pound'um ya da 250 pound'um sadece bir tenis şeyine verecek param yok ama bütçeniz yetiyorsa ve Londra'ya geliyorsanız aslında Wimbledon'ın dışarıdan olan tarafı, yani o bütün kortların nasıl olduğunun tamamını size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Çünkü zaten ben orada yaşıyorum. Benim evimden 10-14 dakika yürüme mesafesinde tenis kortları. Oldukça yeşil bir alan, güzel bir alan. Sizinle elimden geldiğince paylaşacağım. Birazdan sizinle beraber desklere doğru yürüyeceğiz ve oradan alım işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Okey, şimdi ben makinenin önündeyim. Gördüğünüz üzere dil seçeneklerine bakalım. Türkçe var mı? Ne yazık ki arkadaşlar Türkçe yok. O yüzden İngilizce'de devam etmek zorundayız. Şimdi Liverpool Street'e geldim. One way diyorum, yani tek yön. Anytime single diyor. Herhangi bir zaman tek yön gidiş. 25 pound diyor. Az önce söylediğim gibi confirm your selection. Size burada tüm sizin yolculuğunuzun detaylarını gösteriyor. Press here to pay now dediğiniz zaman bu bastığınız zaman ödeme yapabileceğiniz anlamına geliyor. Debit kartınızı burada hemen aşağıda sokuyorsunuz. Benimki İngiltere kartı olduğu için çok janjanlı bir rengi var bu arada. Şimdi burada girmem gereken şey pin kodumu gireceğim. Sizi tekrar şu şekilde yukarı alıyorum. Herhalde pin kodumu da görmeseniz de olur. Bu kadarına da gerek yok bence. <laughs> Okey. Şu an devam ediyor. Dediğiniz gibi please wait. Ondan sonra şu an itibariyle alındı. Please follow the instructions. Card terminal. Kart aldım. Ve şu anda biletim de aşağıdan geldi. Bir tanesi bunun bilettir bu arada, aklınızda olsun. Ah. Parmağım patlak olduğu zaman durum böyle oluyor. Gördüğünüz üzere Böyle de düşüyorum. Kart işte aynen böyle. Görebiliyor musunuz net bir şekilde? Londra terminallerine gidiş kartı Adult Standard diye bugünden yarına kadar geçerli. Şimdi sizi alıyorum. Az önce söylemiştim nasıl şey yapabilirsiniz diye. Otobüs alabilirsiniz diye. Otobüsü almak için de bakın burada görüyor musunuz? Coach Tickets diyor. Buradan gelip Londra'ya eğer otobüse gitmek isterseniz buradan da veya bir yanındaki desk'ten de alış yapabiliyorsunuz. Hatta bakın burada anlaşılan ki rekabet artmış. 16 pound tek yön diyor. Biraz daha yakından gösterebilirsem 22 pound gidiş dönüş diyor. Şeyden National Express'ten de bir tık daha ucuz. Bu arada buradan da dışarıya çıkıyorsunuz. Şimdi İngiltere'de yaşayan herkesin 3 aşağı 5 yukarı bildiği bir olay var. İngilizler çalışmaya başladığın zaman en çok söylediği sözlerden bir tanesi şu. Senin yapacağın... <laughs> Size bunun çok güzel bir örneğini vereceğim. Geçen hafta Perşembe günü, yani pardon geçen hafta Cuma günü, yani İstanbul'a ilk geldiğim gün bir tane mülakatım olacaktı. <clears throat> Pozisyona başvurdum LinkedIn'den, geri dönüş yaptılar. Kadın Cuma günü tekrar değiştirmek istedi ama ben tatilde olduğum için, programım da olduğu için öğleden sonra dedim ki haftaya Perşembe günü konuşsak nasıl? Senin için uygun mu? Saat 4.30. Aa, olur Muvi, tabii tabii. Bu arada benim adım Muvaffak fakat burada herkes Muvi diye çağırıyor. Babaannem koymuş adımı, ağzıma sıçtı. Onu ayrı bir videoda anlatacağım. Muvaffak'la başıma neler geldi diye. Bu arada kendi ismimden olan bir Allah'ın kuluyla tanışmışlığım yok. Neyse. Kadın dedi ki Muvi haftaya 4.30'da buluşabilir miyiz? Dedim okey tamam buluşalım. Ondan sonra az önce bekliyordum. Bu videoyu çektikten sonra 5 dakika geçti. Kadından ses ederek ben de geri aradım. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi. Ben Muvi. Ha Muvi selam. E-commerce için mi arıyorsun, account için mi arıyorsun? Için arıyorum diyecektim. Karı beni hatırlamıyor bile. O gün biz reschedule ettiğimiz günü bile koymamış calendar'ına. Götüyle iş yapıyor karı. Ondan sonra ben de dedim ki ya işte hani account director rolü içinde. Ah Muvi şimdi ben otelden, ofisten çıkıyorum. Yarın arasak olur mu? Yarın konuşsak olur mu? Saat kaç uygun sana? İkinci kere reschedule ettik. Yani ikinci kere tekrardan ben mülakatı değiştirdim. Burada bu işler böyle şey yapıyor. Bizim beyaz götlüler çalışacak da götlerini kaldıracaklar da hani Türkiye'nin bu konuda gerçekten gözünü seveyim en azından bir saatte bir şey olacak dendiğinde oluyor idi. En azından 13 yıl önce, şu anda bilmiyorum. Ondan sonra bana şimdi kalkıp da şeylerde gözünü seveyim yorumlarda da kol gibi geçirmeyin. Hani geçireceğin zaman da olur da şu anda geçirmeyin. Zaten daha ilk video. Patlamanın anlamı yok. <laughs> <laughs> Hadi gelin beraber gidelim şimdi metroya doğru, daha doğrusu trene doğru. Ondan sonra yolculuğumuz devam ediyor. Exit'ten çıktıktan sonra takip edeceğiniz yer şu gördüğünüz döne döne giden yer. Buradan bu şekilde devam ediyoruz bütün yol boyunca. Aşağı doğru inin, orada zaten Stansted Express şeyini göreceksiniz. Ya bu arada ben şeyden küçük gözlük falan yapmak için yapmıyorum. Öyle ondan sonra kesik kesik niye koyuyorsun diye şey yapmayın. Sadece hani boşu boşuna bütün yolu göstermeyeyim diye parça parça şey yapacağım size. Tekrardan göstereceğim. Gördüğünüz gibi Trains, Stansted Express'i gördüğünüz zaman yoldan tekrardan aşağı doğru iniyorsunuz. Okları takip etmeye devam. Biraz daha ileride zaten kırmızı bir tane arma göreceksiniz. Bakın o kırmızı arma var ya, Londra'da tren istasyonunun amblemidir. Bu logoyu gördüğünüz her yerde The National Railways, yani ulusal tren yollarının geçiş bölgesi olduğunu göreceksiniz. Ya da oradan tren alıp gidebilirsiniz herhangi bir istasyondan. Şimdi aynen buraya doğru devam ediyoruz. Birazdan Stansted Express'in deskine doğru geleceğiz. Artık orada adamları da çekip milletin gözünün içerisine sokmak istemiyorum. Dümdüz devam edin. Stansted Express'in zaten orada solda standın şeylerini göreceksiniz. Şeyi geçirirken ben çekmeye çalışacağım bir tane daha bileti geçirirken. Okey, şanslıydım. Dedi ki okutmanıza gerek yok. O yüzden dümdüz şimdi trene geçiyoruz. Tren de bu. Gördüğünüz gibi bu 3 numaralı perondan kalkıyor. Şimdi bulduğumuz yere zıplıyoruz. Sağ istasyonunu görüyorsunuz. Son durağı gösteriyor bu London Liverpool Street. Tottenham Hale'de biraz sonra benim ineceğim yer. Burada da trenin hangi kısmında olduğunuzu gösteriyor. Manzara çekelim size. Manzarasız da olmaz. Şimdi ekinler biçilmiş, otlar sararmış. Biraz daha yeşil kısımlara gelelim. Şimdi bayağı böyle otlu otlu ama hani bu yazda bu arada hava güzel gidiyor buradan. Çok aşırı yağmurlu değil, güneşli ama normalde böyle mavi gökyüzü, tatlış beyaz bulutlar, güneş parlıyor. Biraz zor o hikaye. Şu anda istasyona giriyoruz. Bakın bu büyük binalar.
Birazdan tabelayı da görmüş olursunuz. İşte tabela da geldi. Şimdi iniyoruz. Evet, şimdi buradan şu yürüyen merdivenlere doğru ilerleyeceğiz. Yürüyen merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. İşte bakacağınız durak adı da bu. Mesela ben şuradan söylemiştim size farklı farklı hatlar var diye Victoria Line yazıyor. Yani Victoria hattı. Şimdi ben buradan çıkıp Victoria hattına doğru geçiş yapacağım. Aklınızda olsun, az önce ben şu kartı okutmaya çalıştım. Yani şu gösterdiğim portakal renkli kartı okumadı. Fakat görevli orada söylerseniz okumadığını ve kartı gösterirseniz size kapıyı açıyorlar. Gireceğiniz istasyon da burası. Buradan Victoria Station'a doğru giriyorsunuz. İçeriye doğru. Şimdi buranın artı olan tarafı kartınızı, kredi kartınızı kullanabilirsiniz. Sadece kredi kartınızı okutsanız yeterli. Giriş veya çıkışta herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın şu mavi hat olan Victoria Line'ı takip edeceksiniz. Evet, az önce kullandığım kartımı okuttum ve geçtim. Şu anda merdivenlerden aşağı doğru iniyorum. Evet, şimdi merdivenlerden indik. Londra merkeze doğru gideceğim için ben South Platform Central London. Buradan durakların isimlerini de görebiliyorsunuz. Şimdi metro durağına doğru ilerliyorum ve kendime bir yer seçeceğim. Daha sakin olması önemli. Çünkü kalabalık olduğu zaman daha zor oluyor. İşte ünlü Tube'dayız. Hep beraber Tottenham Hale durağının içerisindeyiz. Bu arada ileriden de kaç dakika sonra geleceğini gösteriyor ama genelde Victoria Line her dakikada bir tren geçişi oluyor. Evet, her bir dakikada bir tren geçişi oluyor. Başka artı bir şey daha söyleyeceğim size. Az önce Instagram'da okudum. Türk Hava Yolları 18 Mart 2026 itibariyle Stansted'de uçmaya başlayacak. Biletleri pahalı, açık söyleyeceğim ama belki bir indirim yaparlar başladığı zaman. Böylece bu video işinize daha çok yarayacak bence. Tren şu an geliyor, rüzgarını hissediyorum. Bu arada Victoria Line en hızlı olan hatlardan bir tanesi. Aklınızda olsun, sesinden de, yani bilmiyorum buradan rüzgar duyuluyor mu duyulmuyor mu mikrofondan da. Şu an Victoria Line sizinle. Tren geldi. Birazdan hep beraber biniyoruz içeriye. Yalnız içeride çok açık tutmaktan taraftar değilim. Bakalım geçebiliyor muyuz?
Change here for National Rail Services.
Hemen şurada güzel bir yer bulalım.
This station.
Evet, şu an Victoria Line içerisindeyim. Tek söyleyeceğim şey inanılmaz derecede gürültülü. Kulaklarınızı ağrıtabilir. Hızlı gidiyor ama bazı bölgelerde inanılmaz derecede ses yapıyor. Neden bilmiyorum.
The next station is Seven Sisters.
Bir de işin geyik tarafı, bu şikayet olduğu zaman
Doors will open on the right-hand side.
treni kullanan aslında pilotların ya da ne deniyordu?
Change for London and National Rail Services.
Treni kullanan Kişilerin hiçbir şekilde bu sesten etkilenmedikleri söyleniyor. Götüm.
Stand behind the yellow line.
Evet, şu anda Victoria istasyonundayız. District Line'a döneceğiz. Yani burada benim değiştirmem gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi buradan çıkıyorum. Merdivenleri alıp District Line'a doğru geçiş yapıyorum. Bakın, duraklarda bütün durak listesini görebiliyorsunuz. Bu güzel. Şu anda ben örneğin Victoria'dayım. Victoria'dan da Wimbledon'a geçmem gerekiyor. Southfields'te ineceğim. O yüzden şimdi Wimbledon'a doğru takip edelim. District Line'a geçiş. Okları takip ederseniz zaten yeterli. Bu arada burada bütün yönlendirmeler gerçekten çok açık, kolayca anlaşılır şekilde. Evet arkadaşlar, başınıza gelecek şeylerden bir tanesi District Line patlayabilir ki patladı. O yüzden şu anda sadece Richmond'a gidiyor. Ben ne yapacağım? Buradan Richmond alıp buradan Richmond'dan Earls Court'ta değiştireceğim Wimbledon için. Aklınızda olsun. Sümüklü dayının üzerine 3 küsur saatin üzerine bir de şimdi burada patlayan metro muhteşem. Welcome to London. Bayağı bildiğin şu anda Hunger Games, herkes üst üste. Bir sonraki Richmond trenine binmeye çalışacağım ki bu üçüncü tren. Evet, Hunger Games yani açlık oyunları arkadaşlar. Sonunda Earls Court'a gelebildim. District Line ile ilgili bilmeniz gereken de bir şey var. District Line tek bir hat olarak başlıyor ve üç kola ayrılıyor. Bir tanesi Wimbledon, bir tanesi Richmond, bir tanesi de Ealing Broadway. Earls Court'ta bu üç kola ayrılmadan önceki son durak. O yüzden ben Victoria'dan Richmond trenine atladım. Earls Court istasyonunda indim. Şimdi Wimbledon trenini bekleyeceğim. İlk tren 4 dakika içerisinde, sonraki 6 dakika içerisinde. Burayı size göstermek bile istemiyorum şu anda. Feci dolu. Artı trenin içerisindeyken üst üsteydik herkes. Hani hep söylüyorlar ya işte, işte her şey çok güzel. Evet güzel. Londra'da birçok şey çok güzel. Fakat bir şey ters gittiği zaman da her şey boka sarıyor. Çok fazla insan var ve herkes üst üste. O yüzden hani sanmayın ki mesela metrobüste gittiğinizde üst üsteyken ya da ne bileyim Ankara'da işte tam iş çıkışı üst üsteyken bunlar Londra'da yaşanmıyor. Bir beteri yaşanıyor. Ve hani hiçbir zaman da o kadar herkes de medeni filan da değil. En azından bizde bir yer verme olayı var. Burada onun bile her zaman olduğunu söyleyemeyeceğim. Kişisine yerine göre değişiyor. Hani belli sosyal kodlar hala bize daha fazla işliyor diyebilirim. Şimdi birazdan inşallah trene binebileceğim ve Wimbledon'a doğru yola çıkacağım. Southfields benim durağım. İndiğimde tekrar sizleyim.
Evet, saatler süren yolculuktan sonra evimdeyim, South Shields'tayım. Gördüğünüz üzere de söylemiştim size, Wimbledon tenis turnuvası başladı. 30 Haziran'dan 13 Temmuz'a kadar devam edecek. Bu arada yani South Shields bayağı küçük bir yer. Ama hani maçlardan dolayı bütün inanılmaz derecede fazla insan geliyor. Hepsi çekirge sürüsü gibi bütün marketleri boşaltıyorlar. Bunlarla ilgili bir sonraki videomda size daha fazla bilgi vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. En kısa sürede görüşmek üzere. Bye bye.